Evet arkadaşlar, bu sizlerle yepyeni bir oyunla karşınızdayım ve bu oyunda filan yani çok güzel adamlarınızı alıyorsunuz filan, maç yaptırıyorsunuz. Ben şu anda bunları doldurdum. Parayla filan doldurabiliyorsunuz. Ben yani en üsttekiler çok güçsüz olanlar demek ve ben de bir dakika şöyle Fenerbahçe şeklinde yaptım. Benim kendi takımım. Ve maç başlıyor şu anda hakemin düdüğüyle. Evet. Ve adamlar şu anda bastırıyor. O kadar da oyuncuları aldım. Gol yerlerse artık yok. Evet. İşte bu kadar. Ve benim oyuncum. Bu oyuncular yani iyi. Bu oyuncu da çok iyi. Ve kafa atışı gol mü? Gol. Kendi kalesine attı. Dakika elli sekiz, adamlar şu anda bize bastırıyorlar arkadaşlar. Uf. Sarı kart gördük. Ama şu anda biz bastırıyoruz. Hadi, hadi, hadi. Senden gol bekliyorum çocuğum. Ah. Bari kornerden atın. Keşke kornerleri iyi yapsaydım ya. Şutlar falan vardı ya. Güzel. Hadi. Faul var. Penaltı, penaltı ver. Penaltı ver. Ama ama yendik. Ve arkadaşlar sarı kart gördü ama iki oyuncumuz da şu an. Ve ben bir kez bunların renklerimiz karışır ama ya. Neyse. Herhalde karıştırmazlar ya. Değil mi? Ee, oyunun adı üstte yazıyordu. Videoyu durdurup ona bakabilirsiniz. Bizim tabii taktiğimiz de çok iyi arkadaşlar. O adamın saçı beyaz artık, yaşlanmış. Ben olsam onu kadrodan çıkartırdım. Ve bir dakika, bizim formalarımız aynı değil mi? Hadi gol olmasın inşallah. Oh, direkt. Şükürler olsun ki direkt. Hadi. Evet arkadaşlar, oyun isterseniz adını yazabilirim ve bu oyuncular da benim oyuncularım da şöyle çok iyi. Oğlum bak, penaltıları çok iyi çekin diye uyardım. Ama dinleyen kim?
Her zamanki hallerindeler işte. Neyse. Hadi gol gol gol. kırk altıncı dakika ve bir sıfır şu an. Onların oyuncuları da çok iyi aslında. Hadi hadi kornerden atarsınız. Hadi ve gol. Gol. bir bir şu anda durum. Hadi bakalım. Şu anda top kimde? Evet. Heh, gördüm. Hadi. Uf, iyi hareket. Oğlum artık iki kişi daha alamazsınız. Bir kişi kaldı. Alın oğlum ya işte bu yer, yerden kaymayın. Evet arkadaşlar, sesler gelirse özür dilerim. Ama durum iki iki ve bu çok kötü oldu. Ay iki bir. Bir maçta arkadaşlar yenildik. Bir maçta ise yendik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha burada sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.